Bugün Gemlik'teyiz. Gemlik'te İskele Meydanı'ndayız. Ve Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında belediyeyi buraya taşıdık. Bugün dairelerimiz, şirketlerimiz, iştiraklerimiz, belediye e, ve oradaki bürokrat arkadaşlarımız şu anda Gemlik'te birçok alanda hem yapılan işleri takip ediyorlar, aynı zamanda da yapılacak işlerle ilgili de hem muhtarlarımızla hem de talep edenlerle görüşüp bu konulardaki çözüm önerilerini sunuyorlar. Çünkü ancak biz bu şekilde hem yerele hem de insanlarımıza hizmet edeceğimizi düşündüğümüz için katılımcılık ve yerindelik ilkesine göre hareket ediyoruz. Bunu yıllarca yaptık. Şimdi Büyükşehir Belediyesi olarak her on beş günde bir bir ilçemizde bulunup oradaki insanlarımızla bir araya gelmenin yanında hizmetlerimizi ve yapılacak işleri, yapılmakta olan işleri ya da daha sonra projelendirmeyi düşündüğümüz hizmetleri de dahil olmak üzere yerinde görerek, yerini belirleyerek ona göre, ona göre hareket ediyoruz. Doğru iş yapmaya çalışıyoruz. Ya bugün kaymakamımızla güne başladık. Kaymakamımızı ziyaret ettik. Onun önerilerini aldık. Taleplerini aldık. Sonrasında belediye başkanımızı ziyaret ettik. Belediye başkanımızın önerilerini, isteklerini aldık. Sonrasında akabinde muhtarlarımızla bir araya geldik. Yine Ticaret ve Sanayi Odamızla bir araya geldik. Ticaret ve Sanayi Odamızın yine önerilerini ve taleplerini, hatta e, çok farklı güzel önerileri de oldu. Onları paylaştık, onları konuştuk. Nasıl çözebiliriz'i konuştuk. Sonrasında dediğim gibi muhtarlarımızla bir araya geldik ve muhtarlarımızla bir sene önceki toplantının sonuçlarını paylaştık. Bugüne kadar yapılan, yapılmayan ya da devam eden hizmetlerimizi paylaştık. Tabii ki Gemlik önemli. Gemlik yaklaşık yüz yirmi bin, yüz yirmi beş bin nüfusa sahip bir ilçemiz ve kırk kilometre sahili olan, denizle buluşan ve hemen yakınında göle, göle kadar uzanan ve Orhan Gazi ile birlikte e, yine İznik'le birlikte bir gölü de olan ki oradan da etkilenen, gölden de etkilenen bir e, ilçemiz. Burada yapmış olduğumuz hizmetleri paylaşmaktan ziyade birçok hizmet devam ediyor. Altyapı, üst yapı hizmetlerimiz devam ederken burada yapılacak olanlar önemli. Onun için önümüzdeki süreçte Gemlik'in daha önceki yıllarda talep edilip de yapılmayan birçok hizmetinin gerçekleştiğini, gerçekleşti, gerçekleştiğini burada çok rahatlıkla söyleyebilirim. Lojistik merkezi olsun. Yine e, Yat limanı gibi projeler olsun. Yine yeşil O S B dediğimiz yeş, e, burada O S B ama yeşil O S B tanımlamasına uyan dünya standardında bir O S B'ye Gemlik'te imza atabiliriz. Bu konuda da zaten ticaret odamız da hazır. Esnafımızla ilgili projelerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Tabii bunlar yeter mi? Yetmez. Ama önemli sorunlardan bir tanesi altyapıyla ilgili su, kanalizasyonla ilgili sorunlar. Bu konularla ilgili de yoğun bir çalışma yapıyoruz. Ve bu önümüzdeki süreçte bunların en aza indirgenmesi için, en aza inmesi için bütün planlamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Nasıl ki Bursa'mızın dört bir yanında aynı anda çalışmalara devam ediyorsak, o çalışmalardan bir kısmı da yine Gemlik'te devam ediyor. Onun için Gemlik hepimiz için, Bursa için de çok değerli, kıymetli bir yer. Burada ticaret hacminin e, büyük olması, özellikle gemi ticaretinin burada olması elbette ki Bursa'ya değer katan, vergi anlamında da değer katan bir ilçemiz. Yine serbest bölgenin burada olmuş olması. E, bunların her biri aslında Bursa için kıymetli. İşte TOGG'un burada olması, yeni yapılan akü fabrikasının burada olması ya da farklı düşüncelerle farklı ortaya çıkacak projelerin burada gerçekleşme durumunun söz konusu olması Gemlik'i Bursa açısından önemli kılıyor. Onun için ben burada hem Gemliklilere teşekkür ediyorum hem de sanayicimize, burada yatırım yapanlara yürekten teşekkür ediyorum. Bizler de onların talep ettiklerini yerine getirmekle kendimizi sorumlu hissediyoruz. Aynı zamanda yapılacak olan projelerde direkt katkı sağlayan bir anlayışa sahip olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum.
Çalışmalarla ilgili Line T V haberleri. Ee, yakın zamanda Gemlik termal açıldı. Daha doğrusu tamamlandı ama açılmadı.
Açılacak. Açılacak. Bakın terme, evet, e, Gemlik termal e, tesisi terme biraz gecikti. Gecikmesinin sebebi orada farklı e, hatalı imalatlardan kaynaklanan bir sorundan dolayı biraz uzattık ve tamamladık. E, ancak değerli arkadaşlar, bir tesis yapıyorsanız o tesisin insanlara, çok fazla insana hizmet etmesi gerekiyor ki o tesisin amortismanı olsun. Kamusal anlamda söylüyorum. Ne kadar çok insan o tesisi kullanırsa amortismanı o kadar kısa sürede sağlanacak demektir. Ancak görmüş olduğumuz tesisle ilgili sorunları biliyoruz. O sorunları ortadan kaldırmak için uzunca süre onun üzerinde çalıştık ve yakın süre içerisinde de bu tesis faaliyete geçecek. İsteğimiz çok insan tarafından maksimum düzeyde kullanılsın.
Bizim anlayışımız bu. Biz bu tesisleri yaparken mutlaka profesyonellere danışarak yapılmasının tarafındayız. Arkadaşlarımız spor tesislerini yaparken de, kültürel tesisleri yaparken de, sosyal tesisleri yaparken de büyük bir araştırma yapıyorlar. Bu araştırmalar sonucunda o tesisin orada insanlara ne kadar fayda getireceğinin hesabını yaptıktan sonra biz o tesisle ilgili kararımızı veriyoruz. Yapalım yapmayalım diye. Bunu önemsiyoruz. Bu anlamda yapılmış bir tesis e, maksimum fayda getirecek düzeye getirdik. Bunun oluşumunu sağladık. Şimdi açıyoruz.
İkinci sorum ise yakın bir zamanda Görükle metrosu için e, çalışması için sahadaydınız. Görükle metro projesi hakkında yeni bir gelişme var mı?
Ha, evet, e, Görükle metro, Görükle'ye ulaşması için metro e, hattının bu konuda çalışmalarımızı hızlandırdık. Geçen yıldan beri üzerinde çalışıyoruz. E, şu anda etüt çalışmalarıyla ilgili ihalemizi yaptık, bitti. Kısa zaman içerisinde bunun sonuçlarını aldıktan sonra bakanlığımıza teslim edeceğiz. Bakanlığımız da akabinde hemen metro inşaatına, metro istasyonu, e, Bursaray'ın devamı olan, şimdi Görükle metrosu diyoruz ama aslında e, Bursaray diyelim. Bursaray'la e, ilgili bu uzatma çalışmasını, dört buçuk kilometrelik uzatma çalışmasını gerçekleştirecek. Görükle'den geçen hat e, Balkan Mahallesi'ne kadar uzayacak. Bunun projeleri e, devam ederken diğer taraftan da depo alanı ile ilgili çalışmaya başladık. Niye bunu söylüyorum? Çünkü depo alanı olmadan bu tesisi biz rentable çalıştıramayız. yüz araçlık bir depo alanımız var. Üniversite, bakanlık ve belediye işbirliğiyle yapılan bir proje. Bunun karşılığında bazı yerlerde e, belediyenin de katkısı olacak üniversiteye yeri tahsis etmesi sebebiyle ki bakanlığımız depo alanının yapımına da başlamış durumda. Yani şöyle diyebiliriz, Bursaray artık e, Görükle ile buluşma zamanının sürecini başlatmıştır, başlamıştır. Ben bakanlık yetkililerimize teşekkür ediyorum. Akabinde de raylı sistemi de e, oraya uzattığımızda artık Görükle'den ya da e, Balkan Mahallesi'nden vatandaşlarımız çok rahatlıkla e, kentin bir yerinden bir yerine e, Bursaray'la ulaşmış olacaklar.